Tatil dönüşünü kutlamak çok zevkli.
<laughs> Ah, bu dizide sezon sonunda... Aha, telefon. Ana, babaannem arıyor. Efendim babaanne.
Alo, hayırsız. Neredesin bakayım sen? Niye beni hiç günlerdir, haftalardır, aylardır, yıllardır aramıyorsun?
Ha, babaanneciğim arayacaktım, sonra çok yoğun oldu.
Babaannenin doğum günü geldi. Hiç haberin yok senin.
Aa, kaça girdin?
150.
Fil yaşıyla.
Sen şimdi bana hediye gönderirsin ama zevksiz zevksiz. Ben şimdi sana bir fotoğraf göndereceğim. Bana onu alacaksın, tamam mı?
Gönder bakayım.
Ne bu?
Ortadaki bileklik mi?
He çocuğum, he canım torunum, onu istiyorum 150. yaşımın şerefine.
Tamam.
Hadi çocuğum, bir hafta sonra doğum günüm biliyorsun.
Tamam tamam babaanne, tamam.
Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz. Sizde bu bileklikten var mı? Maalesef. Peki yapar mısınız? Yaparım yapmasına da. Oo, buna bayağı bir altın gider. Bende o kadar altın yok. Madenden de gelecekti. Oho, altın kazılacak, madenden çıkılacak, oradan gelecek, sen burada yapacaksın. Bir haftada biter mi? Biter biter. Tamam o zaman ben beklerim. Altın sipariş vereli bayağı geçti. Maden ocağına gelip kendim kontrol edeceğim. Aa, Koca Bey, ne işin var senin burada ya? Ya benim bir sürü müşterim benden siparişler birikti. Yeni yeni tasarımlar yapacağım ama elimde altın yok. Ben de size sipariş vereli çok oldu. Nerede bu altınlar? Ha, Koca Bey duydu. Aa, bak bak şimdi çıktı geliyor. Şanslısın ha. Teslimat noktasından gidip alabilirsin. Tren yola çıkıyor. Heh, geldi. Tamam, alayım da gideyim hemen. Heh, İşte atölyeye geldim. Heh, kimse de yok. Tamam. Hemen bu bileklik siparişini yapmaya başlayalım. Altına şekil vermek için ilk önce onun erimesi gerek.
Altın yeterince eridi. Şimdi kalıba döküyorum. Bilekliğin altın kısmı hazır. Şimdi taşlarla süsleyelim. Diğer küçük taşları da bu kutudan koyacağım. İşte fotoğraftakinin tıpkısının aynısı. Haber vereyim de gelip alsın.
Hazır mıymış bilekliğim?
Hazırmış babaanne, şimdi almaya geldim.
Bak sana adresi göndereceğim. Dikkatli gönder, tamam mı? Bak bir şey olmasın. Doğru yaz adresi.
Tamam. Hoş geldiniz. İşte burada. Aynı fotoğraftaki gibi olmuş. Üf üf üf. Aynısı. Eminim babaannem beni bir 150 yıl daha aramaz. Ne kadar pahalıya geldi bu takı ya. Neyse ben bunu göndereyim. Teşekkür ederim.